Merhabalar, Ithenticate'i 4 konu başlığına ayırdım. Bunlardan ilki hesaba giriş ve klasör oluşturma. İkincisi doküman yükleme, üçüncüsü rapor inceleme ve son olarak da doküman paylaşma kısmımız var. İlk olarak kullanıcı adım ve şifremle hesabıma giriş yapıyorum. Bu videomuzda klasör oluşturmayı anlatacağım. Peki yeni bir klasör oluşturmaya neden ihtiyaç duyarız? Yeni klasörler veya klasör grupları oluşturmak, makalelerimizi konusuna veya kullanım amacına göre gruplandırmamızı sağlar. Ayrıca rahat erişim ve kullanım kolaylığı sağlar. İstediğimiz bir makaleyi daha önceden oluşturduğumuz düzenli klasör grupları içerisinden rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi de bu anlattıklarımızı adım adım gösterelim. Öncelikle New Folder kısmından yeni bir klasör oluşturmak için tıklıyoruz. Klasörümüze bir isim verelim. Ayşe olsun. Create diyorum. Ve gördüğünüz gibi sol menü ekranında oluşturduğum Ayşe isimli klasörüm görünüyor. Peki bu klasörümü silmek istersem ne yapmalıyım? Gördüğünüz gibi Ayşe klasörünün yanında çöp kutusu seçeneğine tıkladım ve Ayşe klasörüm silindi. Bu sildiğim Ayşe klasörümü Trash klasörü içerisinde görebilirsiniz. Saati ve tarihi yazılı bir şekilde. Bu videomuzda anlatacaklarımız bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere.